Yakut'tan, Zümrüt'ten, Medet boşuna Hepsi bir gün döner çakıl taşına Geç kalma bakıp da o genç yaşına Sanma ki önünde seçenekler çok Ya iman ya isyan üçüncüsü yok Dünyanın, Dünyanın serveti, seveti, şehveti, şehveti sahte Bir kefen kadardır vefası ahde Bakma, bakma, bakma vicdanını vicdan, meyde, meyde kadehde Sanma ki sanma önünde ki seçenekler, seçenekler çok Ya ahlak, ya, ahlak, ya helak, üçüncüsü, üçüncüsü yok, yok. Sen şerefli doğdun şerefli yaşa O bencil nefsini vur taştan taşa Yoksa çıkamazsın şeytanla başa Sanma ki önünde seçenekler çok Ya cennet ya cinnet üçüncüsü yok İnsanlık, İnsanlık yanıyor, yanıyor ateş, ateş bacada, bacada Fitneler bir kaynıyor binbir logocada, bir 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 Umut, umut kuyrukları umut, cinci cincir hocada, cincir hocada, Sanma ki cincir önünde cincir seçenekler çok, Ya izzet, ya zillet, ya zillet, zillet üçüncüsü, üçüncüsü yok. yok bir kere baktım mı kalkıp, kalkıp seherde, seherde, kapılar seherde Kapılar açılır seherde gök perde perde, perde. Sordum mu Kur'an'a Kur kurtuluş, kurtuluş nerede? nerede Sanma ki Sanma önünde ki seçenekler, seçenekler çok. çok Ya şükür ya, şükür, ya, küfür. ya küfür üçüncüsü, üçüncüsü yok, yok. Dağlara özenip tepeden bakma Mezar taşlarına rütbeni çakma Şu cennet köşkünü kibirle yakma Sanma ki önünde seçenekler çok Ya ihlas ya ihlas üçüncüsü yok Bırak bırak, bırak, bırak o çağdaşlar ne derse ne desin. Hayat bir, bir sınavıdır bu hüküm, bu hüküm kesin. Bu, bu secde, secde et, et ki, ki varsın, varsın Allah'a Allah sesin. sesin. Sanma, Sanma ki önünde seçenekler, seçenekler çok. Ya Kur'an ya, ya Hüsran üçüncüsü, üçüncüsü yok. yok. Ya Kur'an ya, Kur ya, ya Hüsran. Üçüncüsü yok. yok.